Ben Mehmet Akif. Fatih'te Sarınaslı Sokağı bilir misiniz? İşte orada dünyaya geldim. bin sekiz yüz yetmiş üçün yirmi aralığında. Rahmetli babam ebced hesabıyla adımı Ragif koydu. Sonrasında Akif oldum. Ben Mehmet Akif. Kan ve gözyaşının yıkadığı yılları ömür diyerek içtim. İnanın ölmekten korkmadım. Vatanımızın elden gitmesine korktuğum kadar. Az önceki şu körpe yavrular var ya, işte belki de o yavruların acısı beni ben yaptı. Kim bilir? Ve hatta binlerce sayısız şehidimizin acısı aktı kalemimden. Boşuna demedim ben size. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Vermediniz, vermeyeceksiniz. Biliyorum. Az önceki yavrular gibi vermeyeceksiniz. Biliyorum. Ben Mehmet Akif. Size her daim güveniyorum.